Sizin takdim etmenizi rica ediyoruz.
Ha.
Kırmazsanız biz. Peki efendim, Antalya Yılın en iyi inşaat firması ödülünü takdim edecek Deniz Hanım.
Estağfurullah tabii.
Antalya'daki inşaat firmaları ve yatırımlarıyla çok çok ünlü Samut Yatırım AŞ'ye ödülünü verecek Deniz Hanım. Alkışlarla Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Samut geliyor. Deniz Seki'nin elinden en iyi inşaat şirketi ödülünü takdim almak üzere. Sizi bırakmadık. Teşekkür
Ne mutlu bana. Hüseyin Samut Bey'i sahneye bekliyoruz o zaman.
Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Samut geliyor. Samut Yatırım AŞ adına.
Buyurun Hüseyin Bey. Samut Yatırım AŞ adına bu ödülü size gönül rahatlığıyla veriyorum. Siz de duygularınızı lütfen ithaf edin.
Bu ödüle layık olmaktan onur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bravo. Teşekkür ederiz. Denizciğim, ben de ödülünü sana takdim edeyim. Bir kez daha Deniz Seki'ye bizi kırmadığı ve burada olduğu için sonsuz teşekkürler. Alkışlarla alıyoruz Hüseyin Bey, teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim devam ediyoruz. Dedim ya, birçok ödülümüz var, birçok teşekkürümüz var. Hızlandırılmış tur yapıyorum elimden geldiği kadar, biliyorum vakit ilerledi. Ama